Da keza öyledir. Bakma şimdi bıdı bıdı konuşuyor televizyon, demokrasi, insan hakları, gazetecilik falan. İmkanı olsa Fatih Altaylı şu anda hepimizi gömer. Sen sakallısın, sen de Müslümansın. Bu da şey, kapatın lan şu şey imam hatipleri.
O türbanlı yok bilmem ne falan.
Aynen aynen kaldığı yere devam eder.
Yine ağır küfürler.
Gücü yok diye ancak bu kadar bıdı bıdı ediyor.
Ediyor zaten. Yok, ediyor zaten. Değişen bir şey yok.
İmamoğlu da yapıyormuş gibi yapıyor. Çok büyük ayıp ediyor. <clears throat> İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin araçları hala garajlarda duruyor. O şeye cevap da vermiyorlar. Ve bu rezillik devam ediyor. E şimdi ben bunu söylesem sana yaptığı gibi, dava açtığı gibi işkilleniyorum dediğin için efendim bir halkı bilmem ne dediği gibi desem ki bak İstanbul'daki salgının en büyük sebeplerinden bir tanesi sadece bilmem ne kuyruğu değil. Otobüslerde, toplu taşımalarda yüz binlerce insan hala seyahat ediyor. Hayat devam ediyor İstanbul'da. Dünyanın en büyük metropollerinden bir tanesi. Dünyanın en büyük metropollerinden bir tanesinde küresel bir salgın varken otobüste gaca sokarsan sen bu memlekete ihanet etmiş olursun. İhanet. Bu hainliktir, başka bir şey değil. Çıkacaksın adam diyeceksin arkadaş ben seferleri kısıtlamadım. Otobüsler hepsi seferdedir. Kimse üstte değildir. Çıkıp söyleyeceksin. Söyleyemezsin. Ancak Ongun'la sabah 45'te gelmişler. Aktroller otobüse bindi. Otobüsten indi.
Doğru.
Çıkartın şu otobüsleri, milletin sağlığı oynamayın.